Beni affet baba.
Öldürteceksin değil mi kendini?
Mucize kalır.
Tam zamanında uyandı. Ağlın elden gidecek ha.
Halef Köklerin Çağrısı dizimizin yeni bölümlerinde yaşanacak inanılmaz gelişmeleri, şoke eden sahneleri ve karakterlerin değişen kaderlerini tüm detaylarıyla masaya yatırıyoruz. Serhat'ın uyanışıyla başlayan bu yeni dönemde neler yaşanacak? Meleğin karnındaki bebek gerçekten tehlikede mi? Yıldız'ın intihar girişimi nasıl sonuçlanacak? Akif'in ele geçirdiği güç Urfa'yı nasıl bir karanlığa sürükleyecek? Hatçi'nin kaderi ne olacak? Diziye kimler veda edecek, kimler dahil olacak? Ve en çok merak edilen soru, dizimiz sezon finaline mi yaklaşıyor? Tüm bu soruların cevapları ve çok daha fazlası bu özel analiz videomuzla sizlerle. Ancak videoya geçmeden önce küçük bir ricamız var. Halef Köklerin Çağrısı dizisinin sezon sonunda final yapmasını istemeyen, bu güçlü hikayenin uzun yıllar devam etmesini arzulayan herkesi videomuzu beğenmeye davet ediyoruz. Haydi bakalım, kimler bu efsane diziyle yolculuğa devam etmek istiyor? Gücünüzü gösterin. Beğeni butonuna basmayı unutmayın. Geçtiğimiz analiz videolarımızda sizlere verdiğimiz ipuçları birebir gerçekleşti. En çok merak edilen soru yanıtını buldu. Serhat ölmedi. Son bölümün finalinde hepimizi ekran başına kilitleyen tarihi bir sahneye tanık olduk. Serhat gözlerini açtı ve uyandı. Ancak bu uyanış sanıldığı gibi mutlu bir sonun başlangıcı değil. Çünkü Serhat komadayken Urfa'da korkunç bir olaylar zinciri yaşandı. Akif bu durumu büyük bir fırsata çevirdi. Kurnaz hamlelerle tüm gücü, toprakları ve otoriteyi adım adım ele geçirdi. Artık Urfa'da yeni bir çağ başlıyor ve bu çağın adı Akif'in zalim yönetimi. Dizimizin yeni bölümlerinde asıl savaş şimdi başlıyor. Serhat ile Akif arasında yaşanacak büyük hesaplaşma yalnızca bir güç mücadelesi olmayacak. Bu savaş Urfa'nın geleceğini belirleyecek, ailelerin kaderini şekillendirecek, dostlukları sınayacak ve düşmanlıkları daha da derinleştirecek. Yeni bölümler adeta dizinin ikinci sezonu gibi ilerleyecek. Kadroda önemli değişiklikler yaşanacak, sürpriz ayrılıklar ve yepyeni karakterler hikayeye dahil olacak. Bu yeni yüzler olayların akışını tamamen değiştirecek. Serhat uyandığında karşısına çıkacak tablo hiç de iç açıcı olmayacak. Çözmesi gereken sayısız sorun, düzeltmesi gereken büyük hatalar ve karşı koyması gereken güçlü bir düşman var: Akif. Bu süreçte Sultan, Serhat'ın en büyük destekçisi olacak. Yusuf ise Akif'i etkisiz hale getirmek için her fırsatı kollayacak. Serhat, Yusuf ve Sultan üçlüsü Akif'in karanlık planlarına karşı omuz omuza mücadele edecek. Son bölümün final sahnesi ise izleyenleri derinden sarstı. Yıldız, Serhat'a veda ettikten sonra silahı kalbine dayadı.
Ancak bu dramatik an beklenmedik bir şekilde son bulacak. Serhat tam zamanında devreye girecek ve Yıldız'ı bu karanlık kararından vazgeçirecek. Fakat bu olay her şeyin düzeldiği anlamına gelmeyecek. Aksine daha büyük fırtınaların habercisi olacak. Akif'in Meleğin bebeğiyle ilgili planı ise olayların ne kadar tehlikeli bir boyuta ulaştığını gözler önüne seriyor. Serhat'ın soyunun devam etmemesi için Meleği kaçırttıran Akif, geri dönüşü olmayan bir yola giriyor. Ancak içiniz rahat olsun, Melek kurtulacak ve bebeğine zarar gelmeyecek. Bu kurtarma operasyonu dizinin en heyecanlı sahnelerinden biri olacak. Yeni bölümlerde Serhat'ın hem Yıldız hem de Melek ile yaşayacağı gelişmeler dizinin dengesini tamamen değiştirecek. Yıldız ve Melek arasında doğacak sürpriz dostluk ise büyük bir sırrı gün yüzüne çıkaracak. İlerleyen bölümlerde bu iki kadının kardeş olduğu gerçeği ortaya çıkacak. İlk başta bu durumu kabullenmek zor olsa da yaşananlar onları birbirine daha da yaklaştıracak. Babahan karakterinin diziye dahil olmasıyla dengeler alt üst olacak. Kordalıların aile büyüğü olarak hikayeye giren Babahan, aşiretler arasındaki savaşı durdurmaya çalışacak. Serhat'ın Aşır'ı affetmesiyle birlikte yeni bir ittifak doğacak. Öte yandan Akif ve Yıldırım arasında kurulacak tehlikeli ortaklık dizinin en karanlık cephesini oluşturacak. Tüm bu gelişmeler Halef Köklerin Çağrısı dizisini zirveye taşıyacak. Daha fazla analiz videosu izlemek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Sizce Serhat mı kazanacak, Akif mi? Meleğin bebeğinin kaderi ne olacak? Yıldız ve Melek gerçeği öğrendiğinde neler yaşanacak? Bir sonraki videoda çok daha büyük sürprizlerle görüşmek üzere. Diziyi izlemeye ve bizi takip etmeye devam edin.